Aç mısın? Bir şeyler hazırlayayım mı sana? İyi misin?
Ya bazen bir soru ne kadar çok şeye cevap veriyor.
Nasıl?
Aç mısın diye sordun ya. Bu cümlenin benim için kıymetini bilemezsin.
Gayet normal bir soru ama.
Normal bir soru değildi. Böyle sanki seni seviyorum demenin başka bir yolu gibi.
Hala anlamadım.